Şimdi şurada oturan abilere yaklaşalım. Yaklaş bakayım. Gel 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 gel. Selamun aleyküm. Şuraya oturabilir miyim? Hah. Nasılsınız, ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Hamdolsun. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun, Allah razı olsun. Hocam isminizi alabilir miyim?
Mehmet Soylu.
Mehmet Bey. Burada kimler için geldiniz? Kimlerle geldiniz?
Hem çocuklarımız için geldik hem de böyle güzel bir programı yerinde görebilmek maksadıyla İstanbul'da böyle güzel bir sabah vaktinde gündeminde namaz olduğu bir konuda mutlaka bulunmamız gerektiğini düşünerek iştirak ettik.
Peki tekrar olsa yine gelir misiniz?
Tabii ki konu namaz olunca, merkezde cami olunca herkesin aşkla şevkle bu saatte İstanbul'da belki ulaşımın çok daha kolay olmadığı bir yer burası. Buna rağmen güzel bir kalabalık var. Bu cemaat hem de sabah namazında, namaz vaktinde gündeminde tekrar belirtiyorum namaz olduğu bir konuda bir araya gelmesinde mutluyuz.
Bu çocuğunuz kaça gidiyor?
Çocuğumuz burada lise 3. sınıfa gidiyor. Diğerleri de ASFA'nın mezunları.
ASFA mezunları. Herhangi bir yarışmaya katıldın mı? Biliyor musunuz?
Katılmadılar fakat ilahi korosunda görev almışlardı.
Öyle mi? İyi, çok güzel. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
<laughs> Allah razı olsun.
Peki. Selamünaleyküm.